Sağlık-Sen Yönetimi Erzurum'da temsilcilerle buluştu. Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk, Yasin Barutçu, Mustafa Irgatoğlu ve Abdullah Duman, Erzurum Şube tarafından düzenlenen toplantıda temsilcilerle buluştu. Toplantıda temsilcilere hitap eden Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, özveriyle çalışan sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının özlük haklarını daha ileriye taşımak adına hiçbir sorumluluktan kaçmadıklarını belirtti. Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk, Yasin Barutçu, Mustafa Irgatoğlu ve Abdullah Duman da birer selamlama konuşması gerçekleştirerek sendikal mücadelede temsilcilerin önemini dile getirdi. Erzurum Şube Başkanı Ramazan Tortumsa gerçekleştirdikleri faaliyetler hakkında bilgi verdi. Temsilciler toplantısı öncesinde Erzurum'da çeşitli temaslarda bulunan Sağlık-Sen Heyeti, Erzurum Şehir Hastanesi'nde yetkili Erzurum Şube tarafından gerçekleştirilen İş Yeri Temsilci Odası'nın açılışına katıldı.